Merhaba, ben diş hekim Pertev Kökdemir. Bugün yine sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. İlk sorumuz, implant yaptıracağım. Bunların üstüne zirkonyum kaplama yapılabilir mi? Aslında bu biraz teknik bilgiye giriyor. Yani şöyle, evet zirkonyum kaplama yaptırabilirsiniz ama implant tek bir implantsa çok rahatlıkla yapılır. 2 implantlık, 3 implantlık bir köprü yaptırıyorsanız yine çok rahat yapılabilir. Ama all on 4, all on 6 sistemi gibi bir implant sistemi uygulanacaksa o zaman implantların pozisyonunu, yerlerini, ağız büyüklüğünü, dişlerin büyüklüğünü değerlendirerek zirkonyuma karar vermek gerekir. O yüzden de mutlaka bir röntgen artı bir klinik muayene doğru olacaktır. Ama genel olarak cevap şu: evet, zirkonyum kaplama da yapılabilir. Özel teknikleri, özel bağlantı parçaları var zirkonyum için. Kırılmaması ve bozulmaması için uzun dönem kullanımda. Bunlar kullanılarak zirkonyum kaplama implant üstüne yapılabilir. Ama ağzınız uygun değilse işte bunun kararı muayenede verecektir. Peki o zaman ne yapılabilir? İç altyapısında, iç yapısında metal desteği olan hibrit porselen yapılabilir. Hibrit porselenler de son derece estetik ve implant üstüne yapılan, özellikle all on 4 ve all on 6 implant sistemleri üzerine uygulanan son derece estetik ve sağlam porselenlerdir. Bu da uygulanabilir. Eğer karar verme aşamasındaysanız mutlaka diş hekiminizden bu yönde bilgi almalısınız. İkinci sorumuz, ön dişlerimin uçlarında kırılmalar var, tedavi edilebilir mi? Ön dişlerin uçlarında eğer kırılmalar meydana gelmişse bu diş sıkmaya bağlı olarak zaman içinde oluşan kırılmalardan bahsediyorsunuz diye düşünüyorum. Eğer bir travma sonucu bir kırılma meydana gelmişse evet tedavi edilebilir. Bondingle tedavi edilebilir, zirkonyumla tedavi edilebilir, Empress lamina ile tedavi edilebilir, E-max ile tedavi edilebilir. Yani tedavi edilebilir, evet, ama diş sıkmaya bağlı veya yaşa bağlı zaman içinde ufak kırıklar oluşmuş, bu kırıklar ilerlemiş ve diş ucunuz düzensiz hale gelmişse, dilinizi ön dişlerinizin ucuna sürttüğünüzde pütürlü, tırtıklı bir yüzey hissediyorsanız bu kırıkların da ilerlememesi için tedavi edilmesi gerekir. Tedavi edilirken seçeneklerimiz aynı. Bonding olabilir, zirkonyum olabilir, lamina olabilir. Peki neye göre seçeceğiz bunu? Oluşma sebebine göre seçeceğiz. Eğer diş sıkmaya bağlı bu kırıklar oluşuyorsa ve bunlar sizi rahatsız ediyorsa, dişleriniz kısaldı, güldüğünüzde görünmüyorsa, yeteri kadar ortaya çıkmıyorsa zirkonyum tedavisi en doğru seçenek olacaktır. Çünkü bonding ve lamina seçenekleri yine sıkmaya bağlı zaman içinde bonding aşınabilir. Lamina da fazla basınç alacağı için zaman içinde kırılma riski daha fazla olacaktır. O yüzden doğru seçenek zirkonyum tedavisi olacaktır. Ama bu kırıklar farklı bir sebeple oluşmuşsa, yani zaman içinde 50 yaşındasınız, 60 yaşındasınız ve zaman içinde dişlerinizin uçları normal kullanıma bağlı aşınmışsa o zaman bondingle, eğer kapanışta yeterli yer varsa bonding tedavisiyle tekrar uzatılıp normal güzel bir gülüşe sahip olabilirsiniz. Eğer böyle bir şikayetiniz varsa diş hekiminiz size doğru seçenekleri sunacaktır. Ona göre de tedavinizi yaptırıp yine güzel estetik bir gülüşe sahip olabilirsiniz. Diğer sorumuz, ön diş boylarımı uzatmak istiyorum. Cerrahi müdahale olmadan mümkün mü? Az önce aslında bahsettiğim konuyla biraz ilişkili bir soru. Evet, cerrahi müdahale olmadan uzatılabiliyor ama güldüğünüzde diş etleriniz gözüküyorsa diş etlerine müdahale ederek de diş boylarınız uzayabilir. Eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa fotoğrafla WhatsApp numaralarınıza dişlerinizin durumunu gönderirseniz size daha net bir cevap verme şansımız olacaktır. Yani cevabımız burada evet, cerrahi müdahale olmadan uzatılabilir ama belki daha doğrusu cerrahi müdahale yapılarak uzatılmasıdır. Mutlaka bir muayene etmek gerekiyor. Çürük riski tüm ailede ve kardeşlerde aynı mıdır? Tabii ki aynı değildir ama ailede çok fazla çürük oluşuyorsa bu beslenme durumuyla da ilgili olabilir. Genetik olarak da, genetik faktörlerle de ilgili olabilir. Ama çürük riskiniz varsa ve henüz ağzınızda çürük oluşmamışsa bir diş hekimine giderek mutlaka sık kontrol ettirmelisiniz ve dişlerinizi iyi fırçalamalısınız. Eğer sizlerin de benzer soruları varsa bize WhatsApp veya telefon numaralarımız aracılığıyla başvurabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.